Dibên ziman nan e, ziman îman e, ziman esmîn e. Zimanê me her tiştê me ye. Li hemberê asîmîlasyonê, qedexekirinê, red û înkarkirinê kê ser sima, ziman, çand û hunerê xebat kiriye em wana rêzdarî silav dikin, wana pîroz dikin. Bi saya vê cejnê carek din em dibêjin perwerdeya zimanê dayikê ne daxwazı maf e. Bila her millet zimanê xwe hîn bi, bila her millet zimanê xwe bijî. Dîsa pîroz dikim bijî zimanê Kurdî. Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Konya'dan, Kırşehir'den, Nevşehir'den, yine her zaman Ankara'dan grubumuzu onurlandıran, katılan bütün yol arkadaşlarımıza, çok değerli konuklarımıza, misafirlerimize selam, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bugün yine geçmişte yaşadığımız büyük acılarla dolu Soma'nın yıl dönümü. Soma'da yaşamını yitiren emekçi kardeşlerimize, canlarımıza, yoldaşlarımıza tekrar rahmet diliyor, saygı ve minnetle anıyorum. Bu katliamın takipçisi olacağımızı her daim gündemimize alacağımızı da belirtmek istiyorum. Evet, çok önemli tarihi bir sürecin içerisindeyiz. Yıllardır umutla beklediğimiz bir sürecin aslında kapısı aralandı. Toplum yıllardır bu günlerin hayalini kur- kuruyordu. Barışın, çözümün tartışıldığı günlere büyük bir özlemi vardı. Evet, bugün o günlerin kapısı aralandı. Şimdiden hepimize, Türkiye halklarına hayırlı olsun. Umarım barışla, eşit yurttaşlıkla bunu taçlandırır. seksen altı milyon Türkiye'de yaşayan halklarımıza armağan ederiz. Evet, seksen altı milyon insanın yüreği gerçekten barış için atıyor. Yapılan açıklamalardan sonra yapmış olduğumuz seyahat, gezi, toplantı, miting ve buluşmalarda gerçekten Türkiye toplumunun barışa susadığına hep birlikte şahit olduk. Bunu en iyi Konyalı arkadaşlarımız, yöneticilerimiz biliyor. Acılarla yoğrulmuş bir tarih yaşadık hep birlikte. On yıllardır insanlar umudunu tüketmedi. Bütün baskı politikalarına rağmen umudunu büyüttü. Milyonların bu günleri beklediği bir süreç içerisinde yaşıyoruz. Kürt şair Piremert e, aynen şöyle diyor.
Diyorlar ki bir yıl on iki aydır. Ama bir de bana sorun, ben öyle aylar gördüm ki on dört yıla bedel. İşte gerçekten biz Kürtler de bu geçmiş acılı kırk yıl içerisinde öyle günler yaşadık ki emin olun o zulüm, acı, baskı altındaki her gün neredeyse bir yıl gibiydi. Umarım inşallah biz de günleri gün olarak yaşar, o günleri acısız, kavgasız, savaşsız, çatışmasız bir şekilde yaşayadı-, yaşayacağımız günlere hep birlikte kavuşuruz. Barış ve çözüm beklediğimiz her gün dediğim gibi neredeyse bir yıl kadardı. Burada oturan birçok arkadaşımız eminim geçmişte her günün bir yıl olduğu süreçleri birlikte yaşadılar. Allah bir daha kimseye göstermesin. Değerli arkadaşlar, beş yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde P Y K'nin yaptığı kongre ve ardından on iki Mayıs'ta açıklanan kararlar demokratik çözüm için bir şans, barış için çok önemli bir fırsat ortaya çıkarmıştır. on iki Mayıs Türkiye'de artık bir takvim yaprağı değil, geçmişin büyük yüklerini hafifletmenin başlangıç günü olarak tarihe geçecektir. Geldiğimiz noktada mücadele eden arkadaşlarımızın, bedel ödeyen sizlerin, bugün aramızda olmayan, yaşamını kaybeden canlarımızın, yol arkadaşlarımızın, en önemlisi de anne babalarımızın duası vardı. Onların sayesinde bugünlere geldik. Barış ve demokrasi mücadelesinde yitirdiğimiz her bir canımızı bir kez daha minnet ve saygıyla anıyor. Onların anıları, onların anıları önünde saygıyla eğiliyor. Bu güzel alkış tutan tertemiz yüreklerle birlikte onların barış, demokrasi ve özgürlük bayrağını kesinlikle e, yerine taşıyacağımızın sözünü bir kez daha yeniliyorum. Değerli arkadaşlar, dün Türkiye ve Orta Doğu'nun en tarihi günlerinden birini yaşadık. yirmi yedi Şubat'tan on iki Mayıs'a uzanan bu kısa ama tarihi süreç bir dönemin kapanışını, yeni bir dönemin açılışını ilan etti. Sayın Öcalan'ın öncülüğünde yaşanan dönüşüm hem Kürt siyasal tarihi hem de Türkiye tarihinin belki de en sarsıcı olaylarından birisidir. Şimdi büyük bedellerle yürütülen mücadele yerini artık meselenin çözümü ve demokratik bir toplumun inşasına bırakıyor.
Bu karar Kürt-Türk ilişkilerinde demokratik bir zemini kurma, ortak bir vatan fikrini büyütme ve barışçıl bir çözümü büyütme çağrısıdır aynı zamanda. Bu karar yalnızca Kürtlere değil, Türkiye toplumuna ve uluslararası kamuoyuna da verilmiş çok önemli bir mesajdır. Evet, bu çağrılar ve kongrelerden sonra özellikle bu süreçte seksen altı milyondan beklenen, yani bizden beklenen haklarına ve geleceğine en güçlü şekilde sahip çıkması, sözümüzü büyütmemiz ve demokratik siyaseti dönüştüren bir irade ortaya çıkarmamızdır. Siyasetin görevi ise apaçık ortadadır. Barış sürecini kalıcı hukuki ve siyasi düzenlemeleri yapma sorumluluğu da siyasete düşen büyük bir görevdir. Uluslararası kamuoyuna düşen de bu süreçte gerçek anlamda destek olmak ve omuz vermektir. Başta meclis olmak üzere siyasi partiler, sivil toplum, demokratik kitle örgütleri, aydınlar, yazarlar, sanatçılar bu sürecin gerçek sahipleridir. Bu sürecin başarıya ulaşmasında ellerinden geleceklerini ardına koymayacaklarından kuşkumuz yoktur. Değerli arkadaşlar, bu süreçle birlikte çok önemli açıklamalar da yapıldı. Bir tamamını burada saymak vaktimizi alabilir ama bu sürece katkı sunacak iki önemli açıklamayı da burada vurgulayarak konuşmama devam edeceğim. Dün Sayın Devlet Bahçeli yaptığı açıklamada barış havacı, barış havası kalıcı ve gerçekçi olmalıdır. Siyasi ve hukuki adımlarla siyasetin güçlendirilmesi, belirlemesini çok değerli buluyor. Bu yapıcı yaklaşımı yürekten desteklediğimizi belirtmek istiyorum. Yine aynı şekilde Sayın Özgür Özel'in kalıcı toplumsal barışın olması atılacak adımların samimiyeti, hukukiliğine bağlıdır tespiti de son derece kıymetli ve değerlidir. İşte tam da bu açıklamalardan sonra bu vesileyle insani, somut ve güven arttırıcı bazı düzenlemelerin bayram sonrasına bırakılmadan yapılması Türkiye'nin önünü açacaktır. Kurban Bayramı'nı çifte bayram haline getirecektir. Bu konuda da yürütme erkinin üzerine düşen görev ve sorumluluğu yerine getirmesini beklediğimizi belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin kaderini değiştirecek olan Bu karar neden önemlidir? Kısaca biraz onu anlatmaya çalışacağım. Düşünün, hep beraber bir köydeyiz. Hepimizin yaşam bulacağı, besleneceği bir kuyu, suyla dolu bir kuyu var. Bu kuyu için yıllardır didişiyoruz, kavga ediyoruz. Biz kavga ettiğimiz için o kuyunun suyundan hiçbirimiz yararlanamıyoruz. Kavga ettiğimiz için kuyunun suyu kuruyor. Şimdi bir noktaya geldi ki bir karar vermemiz lazım. Ya o kuyunun suyu kuruyacak ya da el ele tutuşarak, omuz omuza o kuyunun suyunu yeniden ortaya çıkaracak, çevremizi yeniden güçlendirecek, yeşertecek bir pratik içerisinde olacağız. Su da, kuyu da hepimizin kaderidir, Türkiye'nin kaderidir. İşte bugün biz de o kuyunun başındaki Türkiye'yiz. Hepimiz susuzluktan kavrulan topraklarımızla, yanan yüreklerimizle o kuyunun başında birbirimize bakıyoruz. Bu kuruyan suyu canlandırmak, yeni yaşam kuyuları açmak için tarihi günlerden geçiyoruz. yirmi iki Ekim'de Sayın Bahçeli'nin cesur çıkışı, yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan'ın tarihi çağrısı, on Nisan'da Sayın Erdoğan'ın süreci sahiplenmesi ve gösterdiği kararlılık barışı limanına ulaştırmanın rehberi olmuştur. on iki Mayıs'ta P K K'nin yeni bir dönemin kapısını aralayan kongre kararları ise eşit ve demokratik bir geleceği müjdeliyor. Emin olun, zor ve zahmetli bir yolda olduğumuzun farkındayız. Ama siyasetin iradesi, gençlerin inancı, kadınların gücü ve hepinizin duasıyla birlikte bir gün bu topraklarda mutlaka barışı sağlayacağımızı belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, işçiler, emekçiler, bizi ekranları başında izleyen Türkiye halkları. Bir anne düşünün, her kapı çalındığında yüreği ağzına gelen, muhtemelen çoğunuz yaşamışsınızdır, kadın arkadaşlar için diyorum. Her telefon sesinde dizlerinin bağı çözülen, bir baba düşünün, oğlunun cenazesini al- alabilmek için günlerce bekleyen, eline oğlunun kemiklerini bir torbada verilen, bir çocuk düşünün, arkadaşlarına babasının nerede olduğunu anlatamayan, geceleri yıldızlara bakıp babam acaba hangi yıldızın altında diye düşünen, dilin sus, sus, sustuğu, vicdanın durduğu, kelimelerin anlamsız olduğu bir tarih birlikte yaşadık. Bu acı dolu deneyimler on yıllardır bu toprakların vesikası oldu. Allah bir daha bu ülkenin analarına, babalarına, çocuklarına kaldıramayacağı acılar inşallah yaşatmasın.
İşte onun için hep birlikte bu süreci sahiplenmemiz gerekiyor. Bu günleri yaşamamamız için. Artık bugün Türkiye'nin kırık umutlarını onarma, acılarını azaltma, dağlanmış kalplerine merhem olma günüdür. Kederi yüzyıllardır birlikte yaşadık. Şimdi ortak kaderi ve kardeşliği büyütme ve çoğaltma vaktidir. Mezopotamya'nın bereketli ovalarından, Karadeniz'in yemyeşil yaylalarına, Ege'nin zeytin kokan kıyılarından, Zagros'un karlı zirvelerine kadar aynı gökyüzünün mavisini birlikte paylaştık. Aynı toprağın kokusunu ciğerlerimize çekiyoruz. Bakın, Kars'ta Azeri kardeşlerimizin bir sürekli söyledikleri bir söz var. Diyor ki bir Azeri anne, Türk ile Kürdün anaları aynı güneşin altında paltar kurutur. Balam, siz neyi paylaşamıyorsunuz? Yani Azeri anne diyor ki kavga eden çocuklara, biz sizin annelerinizle birlikte bu güneşin altında elbiselerimizi kuruttuk. Siz neyi paylaşamıyorsunuz? Evet, bugün tam o gündür. Aynı güneşin altında masmavi gökyüzünün altında o kadar şeyler birlikte yaşadık ki kader birliği yaptık, keder birliği yaptık. Şimdi paylaşamayacağımız, çözmeyeceğimizin, çözmeyeceğimiz sorunların olmadığını bu süreç bir kez daha bize gösterdi. Artık ölümden değil, yaşamdan, çatışma ve şiddetten değil, barıştan yana olma zamanıdır. Olmayanları da artık sizin vicdanlarınıza emanet ediyorum. Niye olmadıklarını da anlamak zor. Bir silah ve çatışma son buluyor. Güvenli limanlarında rahatsız olan bir küçük azınlığı da görüyoruz. Kanla beslenen, silahla beslenen, gençlerimizin yaşa- yitirdikleri yaşamdan besleyen bu insanlara da Allah akıl fikir versin. İnşallah bu süreç ilerledikçe onlar da yanlış yaptıklarını göreceklerdir. Değerli arkadaşlar, artık Afyon'un Çobanözü köyüne, Trabzon'un Barışlı köyüne, Cizre'nin Hebler köyüne, Muş'un Betulu köyüne gençlerin cenazesi gitmesin. Artık geçmişte taşıdığımız yükler geleceğimizin üzerine karabasan gibi çökmesin. Çabamız sözde kalmasın. Bakın bunu bir Kürt atasözü çok iyi özetliyor. Gotun rahatı, leçekirin zahmeti. Verin em hevra çekin, aştiye pek binin diyor. Ben de diyorum ki evet, Şimdiye kadar güzel sözler söylendi, söylenmeye devam ediyor. Ama biraz önce söylediğim Kürt atasözlerindeki gibi, evet, yapmak biraz zahmetli ve zordur. Gelin birlikte bu zahmetli ve, ve zor süreci dayanışarak e, barış sürecine ulaştıralım diyorum. Bakın, Mandela zaten hepiniz bilirsiniz. O da büyük acılar çekti. yirmi yedi yıl halkını, kimliğini savunduğu için cezaevinde kaldı. Ve cezaevinde büyük işkenceler, büyük zahmetler de gördü. yirmi yedi yıl sonra özgürleşen Mandela bir gün bir lokantada otururken karşısında oturan bir vatandaşa bakıyor ve cezaevinde kendisine işkence yapan gardiyanın orada oturduğunu görüyor. Mandela'nın ona baktığını gören ve tanıdığını anlayan gardiyan panikler. Mandela masasından kalkar, gardiyanın masasına gider. Gardiyanın paniklediğini, korktuğunu görünce de korkma, ben bu masaya geçmişin yüküyle gelmedim. Onları bir tarafta bırakarak geldim der. Yani Mandela tarih, acılı tarih tekerrür etmesin istiyor. Yeni bir dönemden bahsediyor. Bugün de yol arkadaşımız, bilge insanımız Ahmet Türk aramızda oturuyor. O da geçmişte Diyarbakır zindanında yaşamış olduğu işkenceleri bize anlatıyordu. Emin olun tahmin etmeyeceğiniz derecede büyük işkenceler yaşayan bir arkadaşımızdır. Ama kendisiyle beraber otuz yıldır siyaset yapıyoruz. Bir gün kin ve nefret durma, duymadı. O geçmişte yaşadığı acıları bir tarafta tutarak sürekli barış dedi, demokrasi dedi, çözüm dedi. İşte bu kıymetli, bu değerli duruşu desteklemek ve savunmak gerekiyor. Bizler elbette geçmişi unutmayacağız. Geçmişle yüzleşeceğiz. Ama geçmişe takılmadan da demokratik, eşitlikçi, barışçıl bir Türkiye'yi de inşa etmeye çalışacağız. Yeter ki cesur ve kararlı olalım. Yeter ki siyasi ikballerimizi, o kandan, ranttan beslenen anlayışları barışın önüne koymayalım. Alevilerin semahında, Sünnilerin duasında, Türkler, Türklerin türküsünde, Kürtlerin dengbejinde, Ermenilerin ağıtında, Çerkezlerin dansında, Lazların horonun, horonunda gelin hep birlikte barışı bulalım. Bu bahsettiğim şeylerde barış o kadar güzel kendini gösteriyor ki yeter ki gönlümüz ve gözümüz görsün. Bakın, önemli bir Kürt deyişidir. Türkçe mealen şöyle diyor. Diyor, eğer kapına bir fırsat gelmişse onu ertelemek haramdır.
Bugün de barışı ertelemek haramdır. Çünkü barış helaldir, çünkü barış helali hoştur, çünkü bu topraklara barış yakışıyor. Çok değerli arkadaşlar, bütün bu temennileri gerçeğe dönüştürecek barışın ve çözümün adresi meclistir. Sayın Öcalan da meclisi işaret etti. P K K yaptığı kongrenin sonuç bildirgesinde onlar da meclisi işaret etti. Biz de diyoruz ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü artık gerçeğe dönüşsün bir zahmet. Meclis milletin barış çağrısına kulak versin. Meclis barışın kurucu gücü olsun. Cumhuriyeti kuran bu meclis yüz yıl sonra Cumhuriyeti demokratikleştirsin. Kürt meselesinin çözümü ve ülkemizin demokratikleşmesi için tarihi bir görev meclisin önünde duruyor. Başta meclis olmak üzere tüm erklerin artık sorumluluk üstlenme zamanıdır. Görevlerini yerine getirme zamanıdır. Bu tarihi süreçten artık kimsenin kaçarı olmadığını belirtmek istiyorum. Silahlar susuyorsa demokratik siyaset konuşmalıdır. Silahlar susuyorsa demokratik siyasetin önündeki engeller kaldırılmalıdır. Demokratik siyaset ve çözüm, emin olun, hepimizi birlikte güçlendirecek ve zenginleştirecektir. Demokratik siyaset ve çözüm yüz yıllık Kürt sorunu ve demokrasi sorununa elli yıllık çatışmalı sürece son verme gücüdür. Demokratik siyaset yüz yıllık paranoyaları ve kırk yıllık acıları iyileştirme gücüdür. Artık yüz yıldır söylenen bölünme yalanları, beka kaygıları, düşman hukuku raf ömrünü tamamlamış ve tarihte tozlu raflara kaldırılmıştır. Devleti demokratikleştirmek için ortak akılda gelin buluşalım. Ortak vatan fikriyle Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturalım. Biz Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturalım diyor, onlar diyor ki Türkiye'yi bölecekler. Bunları iyi tanıyın değerli Türkiye halkları, değerli emekçiler. Bu kavga isteyen, bu çatışma isteyenlerin yalanlarına lütfen kimse kanmasın. Çok açık söylüyoruz. Gelin ikinci yüzyılda Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıralım. Bunun neresinde bölücü var? Bunun neresi Türkiye'yi bölüyor Allah aşkına? Bilen varsa Türkiye toplumunu da aydınlatsın. Devleti artık denetleyen, kontrol eden, cezalandıran karakterinden çıkararak devleti düzenleyen, adalet dağıtan, özgürlükleri koruyan bir karaktere kavuşturalım.
Devleti ve cumhuriyeti demokrasiyle buluşturmak için yasal ve kurumsal zemini gelin birlikte inşa edelim. Hepimizin en temel ve gö- en temel görev ve sorumluluğu bu değil mi? Bu meclis niye var? Toplumun barış taleplerine kapısını açarak, toplumun barış taleplerine uygun adımlar atarak bu meclis gücünü ortaya koyabilir. Çünkü barış, demokrasi ve hukuk yalnızca bir kesimin değil. Sanki sadece Kürtler haklarına kavuşacak, Alevlerin eşit yurttaşlık hakkı olmayacak, Trakyalı'nın, Karadenizli'nin demokratik hakları olmayacak, sanki Kürdün halayı olacak, Laz'ın horonu olmayacak gibi tartışmalar yalan yanlış tartışmalardır. Emin olun, barış ve demokrasi kazanırsa Türkiye kazanacak. Hepimizin ortak kazancı olacak. Barış artık bir lütuf değildir. Barış bir yenilgi değildir. Barış seksen altı milyonun zaferidir. Hepimizin kazancıdır. Barış Türkiye'de yaşayan herkesin kazandığı ama hiç kimsenin kaybetmediği büyük bir başarı hikayesidir. Emin olun, barış demokrasiyi genişletir, demokrasi barışı büyütür. Barışı sağlarsak demokrasi ve hukuk krizini de çözebiliriz. Barışı sağlarsak ekonomik krize de bir çare birlikte bulabiliriz. Bu yüzden diyoruz ki bu süreç iki taraf arasında bir al-ver süreci değil. Bu sürecin pusulası siyaset, teminatı hukuktur. Bugün tarihin bize sunduğu bu eşsiz fırsatı değerlendirme günüdür. Orhun abidelerinden bir şeyi uyarlayarak anlatmak istiyorum. Orhun abidelerinde aynen şöyle söyler. Barış aç olanı tok etmek, az olanı çok etmek için büyük bir fırsattır diyor. Bu tarihi sürecin gelişmesinde büyük sorumluluk üstlenen en başta Sayın Öcalan'a, çözüm yolunda cesur bir duruş sergileyen Sayın Bahçeli'ye, bu iradeyi sahiplenen Sayın Erdoğan'a ve sürece ilk günden destek sunan Sayın Özel'e, Sayın Davutoğlu'na, Sayın Babacan'a, Sayın Arak, Arıkan'a ve tüm muhalefet partilerine de en içten şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yine on üç yıldır bizimle birlikte gece demeden, gündüz demeden duran, direnen, mücadele eden, bizimle birlikte cezaevine giren, işkence gören ama Kürt'ü terk etmeyen bileşen partilerimize, onların yöneticilerine, il ilçe örgütlerine, onlara gönül verenlere de büyük bir teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar.
İttifak güçlerimize, meslek örgütlerine ve demokratik kitle örgütlerine de bu sürece sahip çıktıkları için teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bu sürecin başarıya ulaşması seksen altı milyon yurttaşımızın barışı sahiplenmesiyle mümkün olacaktır. Barış kendiliğinden gelmeyecektir. Geleceğimizi bugünden şekillendirme sorumluluğu hepimizindir. İç barışını sağlamış güçlü bir Türkiye, Orta Doğu'da barışın, huzurun ve istikrarın rüzgarını estirir. Kimsenin şüphesi olmasın ki Türkiye'nin iç barışı Orta Doğu'da istikrarın sigortasıdır. Türkiye'nin iç barışı Orta Doğu'nun barış havzası haline gelmesinin garantisidir. Bu bir son değil değerli yoldaşlarım. Ülkemiz ve bölgemiz için en güzel ve en yeni bir başlangıçtır. Bu başlangıçta adaleti, hukuku, barışı egemen kılacağımıza yürekten inanıyorum. Çünkü arkamızda siz varsınız. Arkamızda Konya, Kırşehir, Tekirdağ, Kars, Mardin, Amed var. Halklarımız var, kadınlar var, gençler var. Onun için umutluyuz, başaracağız. İnşallah barışı da kazanacağız. Berê dê û bavê me çi digotin? Digotin hûn çi daynin beroşê hûn ê wiya bixwin. Bawer bikin. Em jî bo aşîtiyê kareke mezin bikin. Kedeke mezin bidin aşîtiyê were. Çünkü aşîtî ya me ye, ya gelan e. Aşîtî armanca jiyana me ye. Dibêjim inşallah em ê rojê aşîtiyê jî bibînin. Değerli arkadaşlar, şimdi yeni bir sayfa açıyoruz. Bu sayfayı çocuklarımız için güzelliklerle doldurmak hepimizin elinde. Bu süreç en çok sizlere, hepimize büyük sorumluluklar yüklüyor. Bütün Türkiye halklarına sorumluluk yüklüyor. Bakın Sabahattin Ali'nin hiç unutmadığım bir sözüyle devam etmek istiyorum. Sabahattin Ali diyor ki insanların birbiriyle karşılaşması kaderdir. Ama yan yana uzun süre kalmaları bir gayrete ve çabaya bağlıdır diyor. Ne kadar doğru söylüyor. Evet, bu topraklar üzerinde Türkler ve Kürtlerin karşılaşması belki kaderin bir cilvesidir. Ama yan yana, ama kardeş kardeşe, ama gönül gönüle yaşamamız işte bu bizim irademizin, gayretimizin ve çabamızın eseri olacaktır.
Diyorum. Yine ömrünü barışa ve halkların kardeşliğine adamış, yüreği daima ezilenlerin, emekçilerin safında atmış değerli yol arkadaşımız Sayın Sırrı Süreyya Önder ve geçtiğimiz günlerde emin olun bu partiye büyük emekler vermiş Batman İl Eş Başkanımız Mustafa Mesut Tetik şahsında bu uzun ve zorlu mücadelede yitirdiğimiz bütün canları saygıyla anarak sözlerimi tamamlamak istiyorum. Ve son olarak şunu söylüyorum. Savaşın küllerinden barışın ateşini yakacağımız aydınlık günlere olan inançla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Mehemyara serkeftin.
Mîvanên hêja, hûn hemîş ser seran ser çavan hatine. Ez.